Hayatınız Ömer abi?
Hapis hayatımız yetmiş birde malum bu on iki Mart muhtırasından sonra Türkiye'de cemaati toplamaya başladılar.
Dört kişi.
Tabii elli dört kişi oldu. Ben de çok üzülüyordum yani, beni de alsınlar istiyordum. Ee, hatta bana haber gönderiyorlardı. Necmi kardeş İzmir'de durmasın. Onun isminden de bahsediyorlar. Onu da alacaklar. Bana gelip söylediler. Ben dedim vallahi bir yere gitmeyeceğim. Ben buradayım dedim yani şimdi. Nereye gideyim ben? Buradayım dedim. Alırlarsa alsınlar. Kardeşler nerede olursa biz de orada oluruz. Bayağı vicdan azabı duyuyordum ben dışarıda, dışarıda kaldığım için. E, efendime söyleyeyim. Hani evde hanım yemek koyuyor önüme, yiyemiyorum. Diyorum kardeşler acaba bu yemekten yiyorlar mı, yemiyorlar mı? Yemiyordum. Bazen mesela salatayı görüyorum, yemiyorum. Bir çeşit yemek yiyorum, öbürünü yemiyorum. Diyorum kardeşler yiyemiyorlardır. Bu tarzda bir üzüntüm vardı. Sonra rahat edeyim diye gittim savcılığa. O zaman Nurettin Soyer, o savcı oydu.
Menfi bir adam.
Enfi bir adam, efendim sıkı yönetim savcısı. Aldım çantamı, eşyalarımı da aldım. Yüzde yüz tutuklayacak çünkü. Çünkü adam önüne geleni alıyor götürüyor. Gittim, o yoktu orada, başçavuş vardı. Buyurun dedi. Dedim ifade vermeye geldim. Ne hususta? Nurculuk hakkında dedim. Ki böyle adam meraklansın diye. Ha tamam dedim. Oturun dedi, savcı bey şimdi gelecek falan. Ben oturuyorum içeride, savcı girdi. Böyle surat asık. Kim bu diyor, kim bu? Dedi efendim dedi, Nurculuk hakkında ifadeye gelmiş. Ha öyle mi? Hemen mal bulmuş mağribi gibi sevindi. Getir daktiloyu falan. Daktiloyu getirdi, taktı o şeyi kıvırıyor ya böyle. Anlat bakalım dedi. Kimleri tanıyorsun dedi. Kimleri tanıyorsun? Ben dedim Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerini tanıyorum dedim. Hüseyin Çadır'ı tanıyor musun? Tanıyorum dedim. Nereden? Urlalı hemşerim dedim. Marangoz Ahmet'i tanıyor musun? Marangoz Ahmet de aranıyor, o da sahilde. Dedim ya ben Milli İstihbarat mıyım herkesi tanıyacağım? Şimdi tanıyorum desem hadi gel gidelim alacağız. Tanımıyorum desem yalan olacak. Şimdi yalan da söylemek istemiyorsun. Girdik bir şeye. Şimdi düşünüyorum lan yanlış bir şey mi yaptım yok da? Esasında yanlış yapmışım. Çünkü annem diyor aman oğlum dikkat et. Kadıncağız ağlıyor. Biz gidiyoruz.
Kendi önünde.
Hiç dükkanım, evim kira, iki tane çocuğum var, küçük. Dükkanım kira, dükkanımı açacak kimse yok. Delikanlı derler ya, hakikaten deliymişiz yani. Akıllı kanlı değil yani, delikanlı. Yoksa şimdi olsa gitmem. Götürürlerse giderim, o başka. Niye kendimi ihbar edeyim? Ama şimdi şu var. Şimdi biz burada oturuyoruz değil mi? Birkaç tane çapulcu geldi, bir kardeşimizi buradan aldı. Aldı götürdü dışarıya.
Kardeş orada bağırıyor. Vay yandım Allah. Ben burada duramam ki. Pencereden atlarım. Dayağı yiyeceksek beraber yiyelim. Duramam ben burada. Vicdanen tazi bulurum. Onun için ben onları duyuyordum işte. Komünistler eziyet ediyorlarmış şöyle. Ondan sonra savcı dedi ki baktık tutturamadı. Dersler nerede dersler yapılıyor? Her yerde yapılıyor dedim. Adres. Adres almak adetim değil dedim. Hakikaten hiçbir yerin adresini almam ben. Kim yapıyor? Ben yapıyorum dedim. Şimdi desem Ömer de yapıyor. Hadi Ömer'i de alalım diyecek. Tabii ben yapıyorum dedim. Başka kim yapıyor? Benden başkası yapmaz dedim benim olduğum yerde. Vallahi.
Doğru zaten.
Ondan sonra oradan girdi, buradan çıktı. Aldı meyve risalesini eline. Açtı üçüncü meseleyi. Bak diyor burada ne diyor diyor Bediüzzaman. Böyle ağzını da yamutuyor. Eskişehir hapishanesinin penceresinde bir Cumhuriyet Bayramı'nda oturmuştum. Onun karşısındaki lise mektebinin kızları, büyük kızları gülerek raks ediyorlardı. Böyle yaptı. Raks ediyorlardı. Ağzını yamutuyor. elli sene sonraki vaziyetleri bana göründü diyor. Gördüm ki o elli altmış kızlardan ve talebelerden kırk ellisi toprak altında azap çekiyor. Toprak olmuş azap çekiyor. on tanesi çirkinleşmiş, gençliğinde iffetini muhafaza etmediğinden sevmek beklediği nazarlardan nefret görüyorlar. Ağzını böyle yamutuyor. Onların acınacak hallerine ağladım. Bir dakika dedim. Bak ağladım diyor dedim. Demek ki üzülmüş ki ağlıyor. Beter olun. Yanın orada.
Dememiş.
Beni dinlemediniz. Cehenneme kadar yolunuz var demiyor dedim ama. Bak dedim onları acımış insan olarak. Demek ki dedim Bediüzzaman insan sevgisi taşıyor. İnsanları seviyor yaratılandan ötürü. Yaradanı hoş görüyor falan. Bu sefer durdu dedi. Tamam dedi. Bu mahkemenin sonunda dedi. Eğer bu kitaplar zararsız kitaplarsa ben gelip levha takacağım. Burada nur kitapları okunur diye.
Dedim öyle.
Dedi emin ol dedi.
Allah Allah.
Ben dedi levhayı takacağım dedi. Takacağından falan değil. Ve böyle bana dedi ki seni dedi tevkif etmiyorum dedi. Üzüldüm. Emin ol üzüldüm.
<laughs> Valize gitti.
Vallahi üzüldüm. Ama bak annem aklıma gelmiyor. Annem çok üzülecek kadın. Onun hürmetine Allah beni tevkif ettirmedi.
On gün sonra bizim ev, annem vefat etti zaten. Bizim evi bastılar ve beni götürdüler. Annem vefat etti. Gömdük. Ertesi gün bastılar.
Allah.
Kardeşlerim bir kısmı başsağlığına gelmişti.
Annenin
Zaten ders de oluyordu bizde. O şefaat etti ve o mahkemeden beraat ettim ben.
Gelecek nesillere, gençlere bir e, mesajınız var mı son?
Gelecek nesillere tabii ki mesajımız var. Dünya bir bekleme salonudur. Elbette gelecek nesillere mesajımız olacak.
Risale-i Nur'dan
Çünkü bu mesaj Kur'an'ın mesajıdır. Risale-i Nur'dur. Peygamberimiz Efendimiz öyle buyuruyor. Benden sonra peygamber gelmeyecek. Fakat peygamber vazifesi gören mücedditler gelecek. Her yüz senede bir. Her yüz senede bir müceddit gelecek. İşte onlar gelmişler. İmam Rabbaniler, Mevlana'lar, Abdülkadir Geylaniler, Muhittin Arabiler asrına göre ihtiyaç neyse Kur'an'ın o dersini vermişler. Bu asrın ihtiyacı da imandır. Çünkü tabiat diyor, doğa diyor, oluştu, gelişti, genleşti. Allah'ı devreye sokmuyor. Onun için mesaj budur yani.
mesaj. Allah razı olsun.
Risale-i Nur okuyacağız ve herkese duyuracağız.
Tamam.